Doğraman lazım Ataberk, onu öyle elinde gezdiriyorsun ama.
Doğradık lan işte, sus. Aa, fırlatabiliyorsun
Biri beni
Oh!
lan yemeği. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün yemek pişiriyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün daha değişik şeyler yapalım dedik, böyle heyecanlı.
Merhaba arkadaşlar.
Sus lan!
Arkadaşlar.
Neyse. Sus lan!
Merhaba arkadaşlar.
Sus lan!
Merhaba arkadaşlar.
Kızma lan çocuğa.
Merhaba dedim diye mobbinge uğruyorum şu an. Selamın aleyküm arkadaşlar.
Abi, kocası çok
Aleykümselam Hıdır. Ben yani klavyeyle kontrol etmek çok zor. Bağlasam mı diye düşünüyorum şu an şeyi.
Ben seni yiyeceğim bu arada. Sen Asyalı şefin yanında balık olmuşsun. Hata, büyük hata.
Ben fareyim.
<laughs> Ben sırf sırıtıyor diye bunu aldım ama neyse dur bakayım başka bir şey bulayım.
Arkadaşlar ben fareyim. Mutfakta fare var. <chuckles>
Maymun olayım. Neyse.
<laughs> onu da yer.
Abi, bağladım.
Yani hayvan olursanız herhangi bir hayvanı yiyebilir.
Maymun olma, biraz değişiklik olsun.
<laughs>
Aynısı mı olsa <laughs> neyse.
Köpke.
Neyse bu iyiymiş ya yine kalsın burada.
Arkadaşlar bana çok bağırmayın, tamam mı?
Ya hiç kimse kimseye bağırmaz, ben sanmıyorum hiç.
Sus. Sus.
New game dedim.
Ben oyunu bilmiyorum. Öğrenmem lazım mı?
Neden? Bir tek ikimiz biliyoruz herhalde Ekin'le ama çok zor değil zaten.
Burada tutorial 20 40 60.
Bas, bire bas. Geri al. Geri al.
Bastım.
Hepimiz kendimiz için seçiyoruz save slot.
Ne yapıyoruz? Ben patates doğramak istiyorum.
Hepimiz birimiz hepimiz için.
<chuckles>
Daha patatese var canım biraz.
Ha,
O şimdi bir story gör. Çok aşırı önemli bir
Şimdi
ha.
story göreceksin şimdi.
Allah.
Peki.
çay saatinden sonra Kral Soğan bizi çağırdı.
At last. At last.
Soğan mı bu ya?
Kral Soğan ne bileyim soğana benziyor. Gelin
Bunu gören ağlıyor mu?
Bence chestnut.
buraya dedi.
Chestnut.
Necronomnomicon.
Nom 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 kom.
Chestnut böyle olmaz mı?
Köpke. Yemek kitabı.
Ne yazıyor burada?
Resident Evil
Patates yumruk.
Beanleri dövün.
son yemek.
Bark.
Peki.
Bir tek kaçtım.
O da i do o da hadi da. Ki ço ti la hı.
Ya bu kadar ırkçı bir yayıncının yanında o var olmaktan gurur duymuyorum.
Yani şeylere,
Evet.
Yemek yapmayı anladım çok.
soğanlara karşı bir miktar ırkçıyım bu arada.
Ha,
Kesip yiyorum.
Sordun mu soğana gelmek istiyor musun diye.
Sorun da pek cevap vermiyor zaten genelde.
hayır ama bana şey sormuşlar.
A, Ü, U, A diyor bana da evde. Ve yiyorum.
Sonra ağlatıyor bizi.
Evet. O yüzden mi acaba ağlatıyor?
Bu şeye benziyor ya. Adventure Time'da Şeker Krallık var ya.
Buranın
Ona benziyor.
Aman yarabbim.
Orada da zombiler geliyordu böyle.
Aa evet.
Abi ne oluyor ya şu an?
Rice, rice. Saçma sapan şeyler oluyor map'te.
Ya geç şunu.
Unbread mi? <chuckles>
Unbread.
Aman Allah'ım.
Inbred.
Tamam.
<laughs> Hayda.
Evet.
Kesme tahtaları var bir sürü.
Unbread, Unbread ve Graduate'ler.
Merdane falan da var.
Bu nasıl bir tutorial ya?
Bu böyle tutorial değil daha.
Tutorial değil ki biz oynamıyoruz ki. Bu oyunun hikayesi,
Tutorial değil mi bu?
Ah.
bu oyunun hikayesi Baldur's Gate'den sonra ağır geldi bana biraz.
Evet, şimdi
Grab a lettuce.
ne yapıyoruz?
Lettuce al.
Lettuce'ları buraya bırakacağım.
Nasıl alıyoruz?
Alttakiler kim bilmiyorum.
Ha, böyle oynuyor.
Alttakiler kimse al
Nasıl?
Neyle alınıyor?
lettuce'ı.
Aa, space.
Neydi? Neyle alınıyor oğlum?
Ver lettuce'ı.
Al lettuce.
Space.
Ben fareyim. Fare. Mutfakta fare var.
Domates, domatesleri.
Chop the lettuce lan.
Ha, CTRL ile chopluyormuşsun.
Kes oğlum hadi.
Sonra bu tabağı alıyorsun, buraya koyuyorsun. Space'le yapıyorum ben. Sonra bu tabağı getir diye bak, al onu o tabağı. Ha, sen değil.
Bana ver. Sal onu.
Ataberk'in alması lazım.
Sal.
Mantar.
<chuckles> Ataberk al onu. Siparişe koy. Heh.
Biz yukarıda kimle beraberiz?
Sen Çiğdem'le berabersin.
Benle.
Tamam.
Doğra şeyi, lettuce'ı.
Kesin.
Tabak getir.
Ver doğran. Ha.
Lettuce'ı <chuckles> lettuce getir.
O marulu kesme tahtasının üstüne koy.
Marul.
Öncelikle boşluğa değil, kesme tahtasına koy.
Tamam, koymaya çalışıyorum.
Şimdi CTRL'ye bas. Heh, bravo.
Aa, senin balık kuyruğun var.
CTRL'yi nereden öğrendin sen ya?
Deniz.
Random bastım ama o oldu. Oraya değil ama bak şeyde yukarıda şeyi görünüyor ya.
Ama onu buna koyman lazım.
Order'lar. İkisini birleştirmemiz gerekiyor şu an aynı tabakta.
Ha, tamam.
Bekle.
O onun için olmuyor.
Oğlum alıp götürsek ya diğerine.
Aynı öyle olmuyor işte.
Tamam.
Hmm.
Siz de
Ne diyor?
Alın lan.
aşağıdan bana sürekli şey vermeniz lazım aynen.
Cucumber verdim işte. Daha ne istiyorsun?
Ay.
Ah.
Tamam.
Tamam, onu koydu bak,
Hmm.
Ayarladık onu.
o hazır. Aynen.
Çekil.
Şimdi
Marul.
Ver bakalım.
domates lazım.
Ver domates ver. Ver domatesi.
Veremedim.
Ben domatesi doğradım.
Mouse da zormuş gerçekten
Bir tane daha marul.
Doğradım domatesi.
ya.
Hop. Allah.
Fazladan domates oldu. Kenarda
Evet.
Ama ben
dursun.
Neyse.
doğradım diyorum.
Allah. Tamam.
Ya niye boşluğa koyuyorsun?
Bu tamam, bunu götür. Tabak lazım. Her şey lazım şu an.
Tabak. Evet.
Marulu koy oraya. Heh, tamam bravo.
Pardon. <chuckles> Bu hazır.
Marulun kendisi de lazım bu arada. Tek marul. Artık sadece marul getirin.
Tamam.
Marul götür.
Marul, marul ver. Tabak ver, marul ver.
Çiğdem çalış.
Tabak tabak.
Tabağı da götür birisi. Çiğdemlik bir durum yok.
Marul götür, tabak.
Mert,
Aşağıda bomboş duruyorsunuz.
Mert önümde duruyor.
Tabak ver.
Tabak yok kardeşim. Ne yapalım?
Tabak, tabak verin.
Ne demek yok? Duruyor orada tabak bir sürü.
Yıkayın ulan.
Yok gerçekten.
Alamıyorum tabak işte.
Yok.
Yok tabak yok.
Yok. Şimdi geldi.
Al amına. Ha. Ha.
Şimdi geldi. Daha yeni geldi.
Tamam.
Domates lazım.
Domates verin.
2 tane domates lazım.
Salatalık verdim al. Bir tane salatalık var burada.
Şu tek şeyi göndersenize. O neyse. Oğlum göndersenize şunu. Ha.
Tabak götür tabak.
Salatalık yaptım.
Domatesi ona koy. Tam onu götür.
Oldu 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 oldu.
Oğlum tabak getirin ya.
Ha!
Ya çok zor. Klavyeyle.
Hadi onu. Tamam.
Time is up.
Tamam.
Neyse sıkıntı yok.
Tamam tamam. Güzel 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 güzel.
Complete the tutorial level.
Oğlum
Yaptık.
Başarılı.
tutorial'mış.
The horde is too red. Bu arada olaylar çok karışacak. Yani bu bayağı <laughs> şeydi şu an.
Evet.
Kolay bir şeydi.
Evet. Çok eğleneceğiz bence ya.
Bence de. Aa, ne diyor?
<chuckles>
Alt'la ne yapıyormuşuz, ben onu okumadım.
Emote, emote var mı?
Dash dash dash.
Aa, dash'i kullanabiliriz, evet. İyi, başarılı bir şey dash.
Ben galiba controller bağlayacağım. Çok az kaldı yani.
Evet, aslında mantıklı olabilir.
Controller bayağı rahat bu arada.
Ha.
Ne oluyor lan?
E ile ne yapıyormuşuz?
Emote.
Anam
Emote atabiliyoruz arkadaşlar.
Dur dur.
Şimdi arabayı götürüyorum.
<laughs> Götürüyor arabayı.
Drift atıyorum. Tamam. Yoldan.
yoldan nasıl çıktı hemen?
<laughs>
Sol üstte görünen şeyleri yapacağız. Evet, zaten bunu konuştuk. Şimdi ne varmış?
Sashimi ya ben yapacağım bunu.
Bak mi?
Asyalı şef olarak.
Sashimi.
Her şeyi doğrayacağız ve vereceğiz. Tek olay bu.
Tamam.
Evet, basit sashimi.
Evet.
Evet.
Oo,
Biraz iş bölümü yapabiliriz isterseniz bu arada.
bu ne abi?
İş bölümünü seçtim öldü.
Nerede şey?
Sağda sağda bak.
Ha.
Ulan ben yanlış yemek yapmışım.
Sadece şey istiyorlar şu an. Evet.
Bunu nasıl doğruyorsun?
Hazırlayın. Belli şey olsun burada işte.
Kontrolle mi basıyorsun? Ha.
Lan ne yapacağız şimdi bunu biz?
Tabak lazım.
Neyi ne yapacağız?
Abi boş tabak verdin dışarı.
Ay
<laughs> Bunu versenize.
<laughs>
<laughs>
Allah Allah. Evet.
Bu arada bir süre sonra iş bölümü yapmamız gerekecek.
Yani o süre şu anda olabilir mesela ama
tamam. Ben bu tabak taşıyorum bayağıdır.
tamam.
Sen doğraman lazım Ataberk, onu öyle elinde gezdiriyorsun ama.
Uğradık lan işte, sus. Aa, fırlatabiliyorsun
Beni
Oh!
lan yemeği.
<laughs> Nasıl fırlattın? Hangi tuşla?
Kontrol.
Aa, CTRL'ye basılı tutunca fırlıyor.
Allah Allah. Doğramayı da onunla yapıyor.
Lan <laughs> ne oluyor?
<laughs> Bilmiyorum.
Yerlere yemek atıyoruz.
Abi <laughs> yerden alsana.
Aa, onu atsana
Yazık değil mi?
Alamadım.
adamlara niye?
Geri bıraktı. Yanlışlıkla geri bıraktı.
Neyse yani şu an hallediyoruz da birazdan çok zorlanacağız.
Koy şuraya.
Evet.
<laughs>
tabak
Ben bunu elime geri niye aldım? Tabak ver. <laughs> Kafama balık.
Abi bana somon fırlattı birisi.
Oğlum kimse niye yapmıyor bunu? Lan. Ha,
Kimse niye yapmıyor diyorum. Daha order yeni geldi amına koyayım. <laughs> Daha yeni yukarı çık.
Ay öf, yanlışlıkla elimden bıraktım.
Aa.
Şunu doğrasana.
Oğlum bu çok basit ya. Çöpümüz de var bu arada.
<laughs> Çöpe niye attın?
değil mi? Bayağı basit ya. <laughs>
<laughs>
Lan.
Bu dayı ne yapıyor burada?
Amına koyduk siparişleri.
Yanlışlıkla balığı fırlatıyorum.
<laughs> Ben çöpe balık atacağım sadece. <laughs>
İnanılmaz ya.
Çöpe tabak atabiliyor muyuz? Atamıyoruz.
Lan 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 lan.
<laughs>
Tamam bitti zaten. Ya, ulaştık hedefimize.
Ya olsun yine de götür.
Bana ne?
Tamam. Nice.
Ay elim acıdı ya. Zormuş gerçekten böyle.
Yapma. 400 olması gerekirken 948 yaptık. Biz süperiz ya.
Kadın şoför sür bakalım.
Böyle.
Yoldan git.
Biz de
Bravo.
Biz süremiyoruz galiba ya.
Yok ben süremedim, deniyorum bu arada.
Şimdi bunun twist'i ne?
İş bölümü kuşu.
Ha.
Ay, iş bölümü yapmamız lazım.
Oo, ben rice pişireceğim.
Bak.
<laughs>
Birinin pişirmesi lazım, birinin tabaklaması lazım, birinin doğraması lazım, birinin
Tamam.
Başlayalım bence, anlarız şimdi ne olması gerektiğini.
Hani bana hani bana diyor.
bence anlamayacağız bence.
Ben rice pişiriyorum. Ben rice'ları pişireceğim.
Tamam, sen rice pişir. Ben tavuk keseceğim.
Aa, tencere.
Bırak onu da pişireyim.
Tamam ben birleştireyim tabakta. Biri de götürsün.
Tamam ben götürüyorum galiba.
Birleştiren götürüversin, ne fark ediyor ki?
<laughs> Böyle ittirebiliyorum.
Lan beni niye ittiriyorsun?
Ben ne yapacağım o zaman?
Sen götür.
E bu ne kötü siparişmiş bu.
Ben Gordon Ramsay'im.
Ve oğlum sushi,
Allah belanı versin.
Götür. Küfür ediyor oraya gitmiş.
rice olmadan sushi verdin, inanılmaz. Al bunları buradan bak şurada. Neyse ben koyuyorum.
Pişmiş bu. Pişmemiş. Bu nasıl olacak?
Aa, o olmamış, diğerini al. Aa bu niye olmamış ya? Neyse. Ha
Nasıl
Bu da
şimdi oldu.
anlıyorsunuz da piştiğini?
olmamış. Bu tabağa mı koyacağız? Ha.
Ben koyacağım. Allah. Lan oğlum.
Ne oluyor ya?
İnanılmaz.
Bu ne? Heh, sushi işte. Nereden veriyoruz?
Bravo.
Tabaklar buradan mı çıkıyor?
Adam beni ittiriyor.
Bilmiyorum neden çıkıyor. Bir yerden çıkıyor işte.
Evet onlar. Oh.
Laho.
Ulan hadi sadece sushi yapacağız ama.
Tamam o zaman Çiğdem'le ikimiz tabak birleştirip sipariş veriyoruz, tamam mı?
Tamam.
Tamam biz burada Ataberk doğuruyor.
Siz diğerlerine
Ben şey yapıyorum. Tamam o oldu.
ulan
Hadi oğlum sadece sushi yapıyoruz. Başka bir şey de yapmıyoruz. Bırak. Heh, tamam. Allah.
tamam <laughs> götürdüm.
Ay! Yanlışlıkla çok kötü şeyler yaptım.
Ne?
Neyse rice'ımız bir süre olmayacak.
Tamam <laughs> götürdüm.
Ay!
Bravo. Olsun, bir şey olmaz.
Çöpe attım yanlışlıkla ya.
Olur öyle.
Abi de voice mu var?
Bunlara rice koyabiliriz.
Aa, achievement kazandım be.
Koydum.
Use the every emote diye.
Koy hadi.
Hemen ben de
Tabak yok.
Koy hadi.
kazanayım.
Tabak yok. Şurada var iki tane. Abi buraya
Tamam ver onu.
lan
Ver onu. Ne yaptın lan?
ananı
Boşluğa at ki. Oğlum şurada var işte.
elimde kaldı bu. Heh, heh. O ne?
Yangın söndü.
Yangın da çıkabiliyor bu arada gerçek.
Oha çok iyi.
Oğlum bayağı karışacak her şey bu arada yani.
Yerde pilav var.
Daha yangını bırak.
Pilavları toplayın.
Peki
Bu arada şeyden de karışıyor. Birbirimize çarpıyoruz.
<chuckles>
Böyle o kadar zor bir bölüm değildi. Biz niye bu kadar zorlandık burada onu anlamadım ama.
Yok, siparişi götürün.
Zorlanmıyoruz ki. Oğlum eğleniyoruz.
Ama kaos içinde zorlanmıyoruz yani.
Neyse.
Bayağı kaos var şu an.
Evet.
Pirinç lazım, pirinç.
Tamam yapıyoruz işte, ne yapayım. Al götür.
Alamıyorum. Hah. Bitti.
Neyse.
ulan.
Başardık.
Aa, şef gelmiş.
Better luck next time.
Aa.
Engineers with artichoke heads, screaming into mics. Gaming till the sunlight bursts. Stream till.